The girl got a toy crocodile that could expand 600 times its size.
Bir kız boyutu 600 katına kadar büyüyebilen oyuncak bir timsah satın alır.
She had thrown the toy into the river when suddenly the cat began meowing loudly.
Oyuncağı nehre atar atmaz kedisi aniden yüksek sesle miyavlamaya başlar.
It had found a tiny gem.
Kedi rengarenk bir taş bulmuştur.
While waiting for the crocodile to grow, the girl put a camera around the cat's neck so it could explore more freely.
Timsahın büyümesini beklerken kız, kedinin daha özgürce keşif yapabilmesi için boynuna bir kamera takar.
The cat immediately started treasure hunting.
Kedi hemen hazine avına çıkar, minik patisiyle bir şeyi işaret eder ve bir inci kolye ortaya çıkarır.
It pointed its little paw towards something and uncovered a pearl necklace. It looked like it would sell for a good amount of money.
Oldukça değerli görünmektedir ve iyi bir fiyata satılabilecek gibidir.
Then the cat continued exploring and found a purple amethyst.
Ardından kedi keşfe devam eder ve mor bir ametist bulur.
Not stopping there, it also discovered a stone that seemed to have melted.
Bununla da yetinmez, erimiş gibi görünen başka bir taş daha keşfeder.
Getting more and more excited, the cat darted around until it finally spotted gold.
Gittikçe daha da heyecanlanan kedi etrafta koşturur ve sonunda altını fark eder. Zeki kedi her zaman paraya çevrilebilecek değerli taşları bulmayı başarır.
The clever cat always managed to find valuable stones that could be traded for cash.
Ancak kıyıya geri döndüklerinde bir balık ağı ortaya çıkar.
But when they returned to the shore, a fishing net had appeared.
Bir kadın nehirde bir timsah olduğunu söyleyerek onları uyarır.
A woman warned that there was a crocodile in the river.
Kız ise henüz oyuncağını bile geri almamıştır.
The girl sighed. She hadn't even retrieved her toy yet.
Eve dönüş yolunda kız hazine kazma oyunları olan bir standa rastlar.
On the way home, the girl came across a treasure digging booth.
En büyük ödülü kazanmak ister.
She wanted to win the top prize.
İlk kazmasında beyaz kristal, yeşil kristal ve hatta obsidyen bulur.
With her first scoop, she found white crystal, green crystal, and even obsidian, but she wasn't impressed with any of them.
Ancak bunların hiçbiri onu etkilemez. Tam o sırada yanındaki başka bir kız bulduklarını takas etmeyi teklif eder.
Suddenly, the girl next to her offered to swap finds.
Kız sevinçle kabul eder fakat karşılığında yalnızca bir avuç kum alır.
The girl agreed happily, but what she received in return was just a handful of sand.
Sinirlenerek kendi kendine düşünür.
Frustrated, she thought, this is even less useful than the gems.
Bu değerli taşlardan bile daha işe yaramaz.